Öncelikle cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Euro Truck Simülatör'le sizlerle birlikteyim. Yani böyle nezih bir oyun kendisi de. Çok severim kendisini bu arada. Ee, başlayalım o zaman yolculuğumuza. Stuttgart'tan nereye gidiyorduk? Münih'e mi gidiyorduk? Bir yere gidiyorduk da tam hatırlayamıyorum. Hemen şöyle. Direksiyonum yok. Klavyeden oynuyorum. W A S D ile. Ee, kötü oynarsam kusuruma bakmayın. Dön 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 dön. Hop, topla topla topla. Ya ama bizim geçmez ki buradan. İlla takılır. Aa, geçti. Ne taşıyoruz? Odun yongalarını taşıyormuşuz. Sesleri kıstım. Telif yeme olasılığımız yüzde doksan sekiz virgül doksan altı. Yani o yüzden kıstım dediğim gibi. Yoksa açardım arkaya bir yolda giderken dinlenecek şarkı. Sonra çat YouTube kanalından para kazanma kapalı. Zaten para da kazanamıyoruz ki. Bu arada abone olun bak. Daha bin kere mi, bir milyon kere mi, daha kaç kere söyleyeceğim. Yani ya, ya istiyorsanız olmayın ama yani beni desteklemek istiyorsanız olun. Bin görüntülenme olarak ne çekeyim diye düşünüyorum. Rust'ta bir ev yapsak olabilir aslında. Minecraft mı oynasam bilemiyorum ama şimdi bin aboneye özel bir şey gerekir. bin abone demişim. bin görüntülenme. Yani bin görüntülenme sonuçta şey mi, boru mu? Bu arada buradan tekrardan söylüyorum. Bize sponsor çıkmak isteyecek olan herhangi bir şirket ve benzeri şey varsa yorumlara, yorumlara değil, ben düz şey yapıyorum zaten. Discord'u bırakıyorum, bana oradan iletişime geçerseniz sevinirim. Sol altta da görmüş olduğunuz gibi, e, webcam'im var. Çok yakışıklıyım mübarek. <laughs> Böyle böyle bütün videolarda webcam'imi koyacağım oraya. Yeni bir şey ya, yorumlarla ilgili bir, siz yorum yazsanız ben yorum okusam. Ha, yorum okuma videosu yapayım. Siz bu videoya yorum atın bol bol. İzleyen herkes yorum atarsa sevinirim. Bundan sonraki videoya yorum okuma videosu yaparım. Yorum da gelmiyor zaten yani. Bu arada S D M alımlarımız hala mevcuttur. Euro Truck Simülatör, e, yani M P dört alımlarımız da mevcut şu an. E, yani, e, katılmak istiyorsanız söyleyin. Katı, e, alalım biz sizi. Hemen şöyle kay kay. Hayır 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 hayır.
Allah'tan arkada koyun taşımıyoruz. Ölmüştü şu an koyun. Neyse geri geri. Niye gitmiyorsun geri geri? Hah, geri geri geri. Dediğim gibi çok iyi oynayamıyorum. Şu önüme arabanın direksiyonunu koysalar daha iyi oynarım. Hadi. Dorse düşmedi inşallah. Düşmedi ya. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hayat nasıl uşaklarım? Da. Ee, video fikri söyleyin. Beleş oyun olması lazım. Ve bu arada yeni seriye başlıyoruz. İsmi The Beleş. Beleş olan şeyleri, oyunları. Ona örnek vereyim. Unturned, işte Epic Games beleş oyun dağıtılıyor. Mesela Watch Dogs iki, iki, iki yalnız iki değil. Onun gibi oyunlar yani çekerim. Çekmem diye bir kaide yoktur. Hemen şöyle sol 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 sol. Tabii otobanda gidince insan kendini bir rahat hissediyor. Bizim tek dorsemiz mi var, çift dorsemiz mi var? Nasıl bakıyorduk? Tamam, tek dorseymiş. Bu arada abone olmanızı tekrardan rica ediyorum. F N A F videosu gelecek. F N A F bir. Neden F N A F iki diye soracak olursanız. Çünkü F N A F biri crack indirdim bedava. Bildiğiniz gibi ben her şeye para vermem. Har vurup harman savurmam. Ya oyuna insan niye para versin diye düşündüğümüz zaman niye vermesin diye de düşünüyoruz aslında. Mantıklı. Hmm, kafam karıştı. Ama neyse. Bundan sonraki videoda acaba hangi webcam'imi koysam? Tek webcam var da. Bilmem. Kankam. Çekil çekil. Bak Stuttgart'a gidiyorum. Stuttgart. Ne yazdın? yüz yirmi avro var ya. O yüz yirmi avroyu... Neyse. Neyse o yüz yirmi avroyu ödedik. Devlet baba icabından kesti. Kayıt açık. İnşallah kaydı açmışımdır. Bir dakika. Kaydı açtım değil mi ya ben? Kaydı açmadıysam patlar. Açmışım, tamam. Devam edelim yolumuza.
Piyasada beleş oyun. Aa dur lan. Geçen gün Epic Games bedava verdiydi. Neydi o oyunun adı? Dilimin ucunda ama çıkmıyor. Epic Games de bu aralar. Aa, Football Manager radarına otuz metreden free kick çekeyim, radar kırılsın. Neyse yavaş gidelim bari. Radarı kırılasıcı. Ne polizayn? Ya iki dakika önümüze bakmadık. Oy, en sevdiğim tünel. Bakalım tünel ile bir ilgili bir anım var mı? Yok. Şu B M W'lerden birini bana verecekler var ya. Bak gene şuradan bir polis gelecek. yüzde doksan sekiz eminim. Sağ şeritten yavaş yavaş gidelim. Şu şerit niye var? Karakterin uykusu da gelmedi, benzin de bitmedi. Hayır hayırdır inşallah. yetmiş dokuz tamam, seksen. seksen birde ceza yazmıyorsunuzdur umarım. Bak şu. Videoya başlık buldum. Yollardayım ben. Uf. Daha ne kadar gideceğiz be? Hayır, paralı yol değil değil mi? Paralı... Oo, İsveç sınırına gelmişiz. İsveç mi? Zürih nerenin? İsviçre mi? Şu bayrak ne bayrağı hatırlamıyorum ki. Hatırlasam. seksen dörtte ceza yazmıyorsunuz değil mi? Oo. Bayır aşağı bas bas bas. Bayır yukarı çıkamazsın. Ee, telifsiz müzik mi açsam arkaya? Yapma yapma.
Senin kontrollerini alırım. Eviririm. Çeviririm. Düzeltirim kardeşim. Ben frene basıyorum, niye durmuyorsun? on altı Bursa, buradan Bursa'ya selam olsun. Brah, yas kaley. Yas ya. Ya incecik yolda tır nasıl gitsin? Allah Allah ya. Böyle böyle yüz metre genişliğinde bir tane otoban olacak, öyle gidecek tır. Hmm, o zaman bundan sonra futbol menajer videosu çekeyim ama kolla mı oynanıyor? Kolla oynanıyorsa işimiz Dobrovski. Tamam, yavaşladım. Bak basıyorum frene. Basıyorum frene. Geldik galiba. Yaklaştık yaklaştık. İki dakika şu gitsin, ben bir arkada uyuyayım ya. Arkada da yatak yok ki, bu nedir? seksen iki ile gidiyoruz yani. üç kilometreden Zürih şehri keşfedildi. Motor arızası mı? Yaklaştık yaklaştık. Zürih'e yaklaştık. Boş ver motoru da. Ben sonra bakım yaparım. Hadi Zürih'e kadar git, başka bir şey istemiyorum senden. Zürih'in neresindensin? İçindenim. Zaten dışından olamazsın ki. Hadi sol sol. Ne bileyim ben fark. Yapma yapma dur. Abi yapma. Ah tamam. Lan yolda bomboş. Keyif. Ben bir çay alıp geleyim ya. Ya da zaten geldik, videoyu bitireyim şurada. Kayıt var değil mi? Kayıt var. Kayıt var. Kayıt var, tamam, sıkıntı yok. Ha yeşil yanmış kayıda bakarken.
Hayır, hayır. Bu evet, ters şeride girdik. Oradan ceza yazarsan cezayı öderim. Abi yapma. Atma şu sigara izmaritini denize. Hatırlamıyorum ne diyordu orada. Yeni bir iş alalım. Aa, hasar yemedi bu sefer. İyi. Dön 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 dön. Hadi. Dorse ne ara hasar aldı? Neyse, sıkıntı yok, geldik zaten. Sen paramı bana ver de ben başka bir şey istemiyorum. Bakalım. Öyle park edemiyorum ama şöyle park edebilirim. Hemen şöyle. Yapma yapma, senin ayarını. Tamam. Şükürler olsun. Olmadı mı? Niye olmadı lan? Allah Allah. Dursana lan. Sonunda be. Mükemmel mükemmel. İki saat sonra. Ay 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 ay. Hmm. Devam ki. Tamam, videoyu burada bitirelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ki beğenmişsinizdir yüzde doksan sekiz. O kalan yüzde ikilik kısmı da anladınız siz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bye bye.